Herkese Electro TV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Burada 350 dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Dilerseniz hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan geliyorsun, referral bölümüne tıklıyorsun. Buradan veya orada yenilen doldurun da yazılı arkadaşlar. Buraya gelip Electro yazıyorsun. Bu sana bedavadan %10 depozit bonusu ve 70 cent de bedava bakiye veriyor. Bu ne demek? Geldim buraya 100 dolar yatırdın, 110 dolar, 500 dolar yatırdın, 550 dolar, 1000 dolar yatırdın, 1100 olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Buradan gelip yani Electro kodu, yani bizim kodumuzdan depozit atarsınız. Hem bizi desteklemiş olursunuz hem de avantajlı bir şekilde yatırmış olursunuz arkadaşlar. Buradan gelip Electro kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bunun yanında Hellcase'i zaten biliyorsunuz. Burada level kasarı falan var. Bayağı güzel şeyler veriyor level kasarı. İşte 24 saatte bir falan açılıyor arkadaşlar. Yine bu avatarları falan var, onlara bakarsınız zaten. Başka ne söyleyebilirim? Çekilişleri var arkadaşlar. Burada kendi form şeklinde çekilişleri. Burada farklı çekilişleri falan da var yine. Aynı bunları da geliyorsun buradan. User Giveaways'ten de çekilişleri var. Hellcase olan bunlar da official çekilişleri arkadaşlar. Diğer kullanıcıların açtığı çekilişler de var ama siz bizim kodumuzdan yatırın. Biz de açacağız arkadaşlar çekiliş. Ama ne zaman açacağım bilmiyorum, ona bakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi buradan gelip yine buraya da Electro yazabilirsiniz promocode bölümüne. Bu da aynı şekilde %10 depozit bonusu ve 70 cent de bakiye veriyor. Bunları da kontrol edersiniz zaten arkadaşlar. Burada event var biliyorsunuz. Her şey zaten her ay yeni eventımız oluyor. Burada event'ı ayarlamışız. Yani ayarlanmış. Burada depozit yaparsanız token kazanıyorsunuz. Veya bu kasadan açarak da token kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada atıyorum geldin Electro koduyla 500 dolar yatırdın. Burada toplam 620 token alabiliyorsun. Geldin işte buradan kasa falan açacaksın atıyorum. Electro koduyla 500 dolar yatırdın. Şu kasadan 5 tane açtın. Zaten %100 ihtimalle veriyor neredeyse. Biz yine şundan bir 5 tane açalım. Scarlet Wings. 5 tane açalım. %60 şans. Çoğunda veriyor zaten arkadaşlar. Ben size göstereyim yine de. Headshot var. Decimator falan var. 100 var mı burası bilmiyorum açıkçası. Yok ama çok da kötü değil. 15 token vermiş arkadaşlar. Bu tokenları da işte Fortune Well. Burada kullanabilirsiniz. Token Vault'ta en fazla token yatırırsanız en pahalı ödülü almaya hak kazanırsınız. Faceit turnuvaları zaten mevcut. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Skins Generator bölümünden de yine geldim. 15'i kullanabiliyorum. 50 cent verir herhalde diye düşünüyorum.
Hadi bakalım, 42 cent normal arkadaşlar. Burada Event Store bölümü var. Buradan da yine bu tokenları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü şeyler mevcut burada. Bunlara bakarsınız dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi biz kasa açılımına geçelim. Bu video fazla bakiyemiz yok. O yüzden abartmayacağız. Mesela Advanced kasasından 5 tane açacağız. Her video 10 tane açıyoruz. Bu video 5 tane açacağız. Çünkü biraz eksik bakiyeyle başladık videoya. Bu da zarar ettirmeye devam ediyor bu kasa. Vermiyor arkadaşlar bu kasa. Zorluyorum zorluyorum vermiyor. Yapacak bir şey yok. Yani ne yaparız bilmiyorum. Vermiyor yani. Asimov'lar her yerde. NT diyelim. Zararı kabul edip farklı kasaya geçelim arkadaşlar. 20-20 40 dolar zarar ettirdi. NT yapacak hiçbir şey yok. Şu M4 kasasına bir dönelim. Bundan 10 tane açabiliriz yine. Nasıl olsa 40 dolar çok bir şey değil arkadaşlar. Yani kasa başı 4 dolar. Aslında 40 dolar güzel para tabi. Golden Coil'i geçti. Buradan hiçbir şey çıkmaz. 10 dolar bile yok. Aynen. 10 centle 10 doları kaçırıyor. NT diyelim. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hangi kasa adını açabiliriz? AK kasasına yine güveniyorum. Neden bilmiyorum ama bu kasaya güvenmek istiyorum yani arkadaşlar. Açalım. Buradan da açalım. Jaguar'da dur. Durmadın. Çok kötü değil ama 55 etmez burası diye düşünüyorum. 54. Gıdım gıdım kurtarıyoruz. Hadi bakalım kanka, bir onlu daha çevirdik. Uncharted var. Safety Net var. Buradan yine hiçbir şey çıkmaz. 34. 20 dolar zarar kabul edebiliriz. Sorun değil. Elbet kâr da edeceğizdir. Safari Mesh'ler bir sürü var. Bu sefer bittik arkadaşlar. 40 dolar zarar bence. Aynen 43 dolar bir zararımız oldu. Neyse diyelim. Yapacak bir şey yok diyelim. Biz ufaktan bir case battle yapalım arkadaşlar. Şuradan geldik şimdi. Buradan 9-10 dolarlık kasa adını açacağız. Çok paramız yok. 111, 164, 178'imiz yok. Advanced'dan 2 tane 170, bu kadar da yok. Çok ufacık bir farkla kaçırdık. Şunu kaldırdım bu kasayı. 3 kişilik botlarla kovaladık kanka. 168 dolar değerinde güzel bir battle. Hadi bakalım. Bunu kazanalım ya. Özledik battle kazanmayı. Güzel. 60'la başladık. Çok güzel kanka. Tertemiz. Bunlar okey okey okey.
Vortex'e bakın 8 dolar. Factory New bile o kadar yok açıkçası. Ama Battle Scarred ve StatTrak olunca bazen değerli olabiliyor. Advanced kasası yine Asimov atmaya devam ediyor. Biz açarken de Asimov, Battle'de de Asimov, her yerde Asimov atıyor. 115 çekme ama kanka ya. 9 tane kasa var, yine iyi çekti adam. 24 daha çekti. 60 dolar önümüzde tam. Ne olacağı belli olmaz. Kazanabiliriz hala. Hiç kötü durumda da değiliz açıkçası. Fernova falan diyor. Food o kadar etmez. Kanka çok kötü gidiyoruz ya. Bir 70 dolar falan. Bize bir 70 dolar falan lazım ya. Hadi hocam. Bunlar o kadar pahalı değil. 12 falan çekiyor adam. 70 dolar bile kurtarmıyor şu an. Bize bir 100 at kanka sen. Bize tam olarak bir 100 dolar lazım şu an. Hadi oğlum ya. Son iki kasa. Ver şu 100 dolarımı. Bunlar etmez arkadaşlar, o kadar imkansız. Son kasadan da yapmaz böyle bir şey. Direct StatTrak Factory New bile gelse 100 dolar yoktur diye düşünüyorum. NT diyelim, kaybettik. Yine kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. Buradan 8 doları gelip kullanabiliyoruz. 10 katını açacağım. Gelirse devam ederiz. Gelmezse zaten yapacak bir şey yok. Soldan %8 şansla. Dur be. NT hocam. NT. Arkadaşlar dediğim gibi siz de gelip burada promosyon kodu bölümüne elektro yazarsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da Discord'a gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.